Anne, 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 bu dinozor benimle konuşuyor.
Ne diyor sana?
Diyor ki dinozor sesleri çıkartıyor.
Acaba ne diyor?
Dinozor nasılsın? E neden şimdi konuşmuyor?
Dinozor neden konuşmuyorsun?
Acaba küstü mü? Benim bir tane oyuncağım vardı, onu verelim ona.
Küsmüşüm. Hadi verelim mi?
Hadi vereyim. Barbie bebekli çantalı, acaba bunu veririm kızlar için ama bu da kız sayılır ya. Ama kocaman.
Kocaman dişleri varmış Hazal.
Ama beni ısırmıyor. Çünkü biz onu arkadaş.
Oyuncağını yedi Hazal.
Yemedi yemedi.
Hazal'ın oyuncağını dinozor yedi.
Evet. Bunu açabilir miyim?
Ama o dinozorun oldu artık.
Ortak kullanacakmışız biz bunu dinozorla.
Bu ejderhaya da benziyor.
Evet, ejderha. Ay, ejderhanın da işte böyle.
Hadi ejderhanın gemisine binelim mi?
Tamam, hadi yürüyün arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Burada da deviyeyi var. Çok tatlı.
Sırtında taşıyormuş sevdiği çocukları, değil mi?
Tamam. Şimdi ben bunu açmak istiyorum arkadaşlar. Hadi açalım.
Aa, burada ne varmış Hazal?
Kaybettim. Cam. Orası oda yeri.
Öyle mi?
Ben burada kaldım.
Hadi buradan çıkalım mı? Çok karanlık.
Evet. Açtım şimdi. Hadi arkadaşlar, açıyorum ben.